Güzelim sen de hiç rahat durmuyorsun ya. Yok elektrik saçarsın, yok kaçırılırsın, yok ölürsün. Bu kez de hafızanı mı kaybettin gülüm ya?
Sen kimsin?
Güzelim sen kendini bana bıraksana. Ben hatırlatacağım kendimi. Aylin! Aylin! Hakikaten hatırlamıyor musun beni? Öldüğünü sandım. Çok korktum biliyor musun? Sensiz nefes bile alamadım Aylin.
Sakın benden vazgeçme, olur mu?
Ne aklımdan ne de kalbimden çıkmayacaksın hiç.
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.